Gördüğünüz video Cursed Hydra'nın videosuydu. Uzun zamandır CODEMAN serverına girmemiştim ve bu videoyu Cursed Hydra 2 gün önce atmıştı. Bu sunucuya girmem için bir işaret olabilirdi. Girmemin nedeni ise telefon numaram ve birçok şeyimin ifşa olmasını istememdi. Ve Hydra'nın videosunda her tarafın glitchli olduğunu siz de görmüşsünüzdür. Ve biraz garip bir şey. Gücümü toplayarak Emirhan ile ben eskisi gibi sunucuya gireceğiz. Evet dostlarım, şu an CODEMAN sunucusundayız. Emirhan da yanımda.
Merhaba.
Bak girdik. Uzun zaman sonra girdik Emirhan. Bak.
Alkışlıyoruz kendimizi.
Bak.
Acaba Hydra ne yaptı, Libraries ne yaptı? Bunları merak ediyoruz.
Evet bak, Hydra 2 gün önce bir tane video atmıştı. Glitchli bir tane itemler vardı. Glitchli bir kılıç vardı. Ondan sonra Hydra da glitchleniyordu. Ben artık sunucuya girmem için bir şey olabilir.
Ama Hydra her yerden bizi izliyor olabilir. Dikkatli olalım.
Evet bak. Zaten sisli hiçbir yer gözükmüyor.
Aynen oğlum, biz neden buraya geldik? Kaçalım oğlum.
Sunucuda bir şey arayalım bak. Bir iz arayalım. Hiçbir şey yok şu an.
Ne arayacağız oğlum?
Niye Lan!
Lan!
Bu ne?
Libraries 2000, 2023.
23 yaş.
Libraries öldü mü? Bu ne?
Bu ne? Dur dur dur.
Oğlum bunu kim yaptı?
Bunu kıralım mı? Bunu kıralım mı? Bunu kıralım.
Gel kıralım içine.
Dur dur kıralım.
Allah!
Kıralım. <gasps> Lan!
Allah!
Live! Aa, içeride birisi var.
Libraries. Libraries bu.
İçeride birisi var. Library.
Libraries.
Library. Hayır, hayır, hayır. Cidden öyle mi olmuş? Galiba ölmüş. Hey.
Allah bu öldü. Çok kötü lan.
Kapa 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 ölmüş. Kapa kapa kapa. Dostlarım bak, Libres nasıl oldu? Bak birkaç aydır girmiyoruz sunucuya bak. Libres galiba ölmüş. Emirhan.
Aga Libraries'in mezarını kim yaptı sence buraya?
Bilmiyorum ya.
Libraries'in bir yöneticisi vardı. O yapmış olabilir mi?
Olabilir bak gel.
Ben buranın koordinatı alalım. Ben aldım, ben aldım.
Hadi akşam oluyor.
Tamamdır.
<laughs> Gel.
Akşam da oldu oğlum. Ne yapacağız?
Bir iz arayalım, bir iz arayalım, bir iz arayalım.
Bekle.
Bir tane iz aramamız lazım dostlarım.
Tamam hadi hadi.
Bak bir tane iz aramamız lazım. Hiç kimse yok ortalıkta bak. Gel bakalım etrafa.
Oğlum birilerini arayalım.
Evet. Bakın dostlarım kaç aydır yani girmiyoruz yani bir ay falan olmuştur bence.
Aga gece de oldu. Neredesin?
Çok şey değişmişti bak arkandayım.
Ne oluyor lan?
Libres'i ilk gördüğümüz zaman hatırlıyor musun? İşte yeşil evrende ama bak yeşil evrende bir tane elinde kılıç vardı.
Evet, bize yardım etmişti hatta.
Ve dostlarım bakın Libres çok garip birisi ya bence.
İlk başlarda bize yardım etmişti, gel.
Biraz uzağa gidelim bence.
Uzaklarda bir şeyler olabilir, gel.
Evet. Lan bu kim bu kim bu kim bu kim bu kim bu kim?
Lan.
Bu kim?
Lan.
Bu kim Emirhan? Bu kim bu kim?
Oğlum saklan saklan.
Lan hey, what are you doing here diyor. Burada ne yapıyorsun diyor. Lan ne oluyor? Bir şey falan çekiyor.
Ne yapıyorsun?
Dark 1545 kim? Sana bakın ona şunu diyeceğim. Bakın. Bak. Yazdım şu an. Bize yardım edebilir misin? Cevap vermesini bekliyorum şu an. Dark 1545 kim yani? Aha. Bize yardım edecek. Evet.
Sabah oldu bir anda.
Hydra'yı çocuk haline mi dönüştürmemiz gerekiyor galiba? Onu demek.
Nasıl dönüştüreceğiz onu kardeşim?
Evet evet öyle bir şey dedi.
İtem item diyor herhalde. İtem ne item oğlum?
Dark 1545 kim ya? Ben hala merak ediyorum bak da 1545 ailesinden mi?
Olabilir.
Evet. Bak bak bak, Minecraft pelerini var.
Ay,
Dostlarım gitti. Lan nereye gitti?
nereye gitti oğlum bu ya?
Nereye gitti? Bence bak gelin.
Gel bir mezara gidelim. Bir şeyler olmuş olabilir mi?
Evet evet. Evet yani başka hiçbir şey yok. Gece de buldu, hiçbir şey gözükmüyor.
Bir şeye bakalım yine library'se. Neredeydi lan?
Neredeydi? Gel.
Ay, meşalemi elime tutuyorum. Ben de koordinatı vardı.
Dur.
Ne? Bu taraftan.
Ne taraftan?
Gel.
Tamam. Gel.
Ah burada burada burada.
Aha burada mı?
Lan!
Lan aa, Hydra. Hydra.
O Hydra mı?
Hydra.
Aga karanlık olmuş.
Hydra. Hydra. Niye elinde ok var? Hydra.
Oğlum Hydra nerede? Oğlum Hydra.
İşin var.
Bak senin arkadaşın mezara.
Hydra burada ne işin var?
Bak bak. Ölmüş Libraries.
Gidin diyor, gidin diyor, git.
Ölmüş.
Öldürecek bak, git git git.
Senin
Sen bize ihanet mi ettin yoksa?
ağzında vurdum onu Hydra's.
Sen bize ihanet mi ettin yoksa? Dur, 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 dur.
Yani bir daha ettin lan. Doğruları söyle oğlum.
Bak bak öyle yapma, vurma vurma vurma.
Düzgündür lan. Düzgündür.
İhanet mi ettin?
Düzgündür.
Sana diyorum, sana diyorum.
Oğlum Dark 1545 bana fısıldayarak bir şey yazdı lan. Elime bir resetlik item diye bir item.
Sana diyorum diyor, gidin diyor, gidin. Ne oldu? Ne oldu?
Aga diyor ki sana bir item vereceğim. Bu itemle Hydra'ya 4 kez vur falan.
Kim? Kim?
Dark 1545 fısıldayarak bana bunu dedi. Ve resetlik item diye bir item geldi lan.
Evet.
Vurayım ben.
Ne? O, onunla vursana, onunla vursana bir. Reset item ne? Reset item ne? Item ne?
Nerede nerede?
Bak şurada Hydra, şurada, şurada. Vur vur vur. Bak.
Vurdum.
Lan, lan dinozor oldu.
Lan.
Oha. Bu ne? Dostlarım bu ne?
Bir daha vurdum.
Lan normal Hydra'ya dönüştü.
Lan.
Normal Hydra'ya sonra ne oluyor?
Bir daha vurdum.
Lan lan lan. Eski haline dönmüştü.
Azrail gibi bir şey oldu.
Evet evet evet. Dostlarım dostlarım.
Bir daha vurdum.
Hayır küçüldü küçüldü.
Lan. Lan öldür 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 öldür. Sen bize ihanet edersin ha.
Öldür öldür öldür. Öldür. Küçük ol. Çocuk oldu çocuk oldu. Dur dur dur. Zaten diyordu şey.
Allah'ım yarabbim ya.
Dur dur dur.
Geç kaldım. Gel buraya.
Öleceğim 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 öleceğim.
Nerede?
Kaçıyor kaçıyor.
Gel buraya. Öldün.
Kaçıyor kaçıyor. Yok yok yok. Ben de yardım ediyorum.
Azdı.
Gel gel gel.
Az vur.
Dostum Hydra ölecek. Nerede? Sana vurdum yanlışlıkla. Küçücük bir de bak. Avantajı var.
Ay küçücük aha.
Avantaj.
Ölmüyor. Lan öl.
Ya <laughs> kaçıyor ya.
<laughs> Oğlum çok gıcık etti lan.
Evet. Dostum <laughs> bu ne? Küçük çocuk oldu Hydra.
Hydra'ya bir vuruş yapalım.
Evet.
Hydra gel.
Evet. Emirhan.
Gel. Oğlum Hydra. Ağzına vurdum.
Evet.
Neredesin oğlum?
Nerede nerede nerede?
Bir de siyah ya, gözükmüyor.
Evet. Bak bir de küçük hani. Hızlı kaçabiliyor.
Tamam bir planım var. Sen onu oyala, ben arkadan vuracağım ona.
Evet evet. Evet oyalıyorum.
Tamam bana, sen vur, sen vur buna.
Gel gel.
Arkadan.
Gel. Gel. Geliyor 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 geliyor. Geliyor Allah vur vur vur.
Öyle.
Geliyor. Geliyor bana geliyor bana geliyor.
Abi öl bir öl.
Ha bu öl artık.
Sıkıcı etti, ben gideceğim. Hayır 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 hayır, yayımı attım.
Ben vuracağım. Lan.
Aa, interneti gitti galiba.
Ya, evet.
Yes!
Aa öldü.
Left mesajı gelmedi.
Evet. Left sesi gelmedi dostlarım.
Ölmedi mi?
Ne oluyor ben de bilmiyorum. Öldürdük ya. Hydra'yı.
Oğlum CODEMAN sunucusunda değil miyiz biz?
Ne? Evet, CODEMAN sunucusundayız. Ne oluyor? Emirhan bak kafam karışmaya başladı. Biz CODEMAN sunucusunda değil miyiz?
Kafan tabii karışır baksana. Ok var kafanda.
<laughs> Ya.
Bir şey diyeceğim. Ben öldüğümde şimdi yani banlanmayacak mıyım?
Bilmiyorum, sadece Hydra'ya da özel olabilir. Emirhan benim iyice kafam karıştı. Gel gidelim şuradan ya.
Burada bir şey vardı. Burada bir şey vardı.
Bir şey mi vardı?
Aa, buradan gidelim.
Bir buradan.
Ulan da sen de ne anlamı vardı ama ya. Özür dilerim.
Özür dilerim. Evet. Hadi gel. Gidelim hadi dostlarım, gidiyoruz. Bak nereye gideceğiz ki buradan ya? Ha? Dostlarım Libraries girdi.
What the fuck?
Lan sunucuya Libraries girdi. Dostlarım bak kaçalım mı kaçalım mı kaçalım mı?
Bilmiyorum ne yapacağız oğlum. Library'lerde. Oğlum o ölmemiş miydi?
Bak Libraries, lan Libraries gitmiş miydi?
Gel. Mezarına gidelim gel.
Dur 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 gel gel. Mezarına bakalım. Ne oluyor dostlarım?
Mezarından çıktı mı galiba?
Bilmiyorum, o kadar da olamaz, ben düşünmüyorum yani. Başkası olabilir mi bu? Gel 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 gel.
Ama başkası nasıl olacak?
Bilmiyorum. Hadi gel bakalım bakalım. Acil bakmamız lazım.
Burada.
Burada mı, burada mı? Nerede nerede?
Buradaydı.
Nerede?
Aha.
Nerede? Nerede Libraries? Bakalım. Kır kır kır. Hala daha burada. Nasıl oluyor bu?
Sesler ne oluyor oğlum?
Dostum ne oluyor? Ne oluyor? Dostum ne oluyor?
Library'se bir şeyler oluyor.
Nereye geldi?
Abi Libraries, Libraries, Libraries.
Rabis geldi. Rabis geldi. Dostlarım.
Libraries yaklaşma.
Yaklaşma yaklaşma yaklaşma. Rabis geldi, cidden Rabis geldi.
Ay.
Ne var? Hay. Hay hay.
Sen kimsin lan?
Libraries hayat bak nasıl olabiliyor bu? Dur bir saniye, yavaş yavaş. Lan kalkmış cidden. Dur dur dur.
Bir şey yazıyor galiba.
Evet galiba bir şey yazıyor Rabis. Dostlarım bu ne? What I'm
Burası neresi diyor herhalde. Ben neredeyim?
Ben neredeyim, ben niye burada mı duruyorum?
Buranın.
Bir şey diyor galiba, öyle bir şey diyor. Dostlarım. Ne oluyor?
Burası neresi? Neredeyim ben diyor bu ara.
Evet. Diyordu. Evet.
Sen ölmedin mi falan dedin bu anlamda.
Evet. O da şaşırdı, o da şaşırdı. Dur Allah ne oluyor? <gasps> Lan! Lan!
Dark.
Dark geldi. Dark 1545 geldi. Dark 1545 geldi. Allah Allah dostlarım ne oluyor şu an? Dark 1545 geldi. Lan lan şimşek çarptı.
Bu bismillah.
Lan lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Allah biz ne oluyor lan?
Ne oluyor? Ne oluyor? Savaş çık. <gasps> Dostlarım ne oluyor?
Savaş seveci vs kamyonu.
Savaşta. Lan vurma vurma vurma. Dostlarım ne oluyor? Dostlarım dostlarım ne oluyor? Dostlarım.
Sen karışma bence, karışma.
Evet evet. Karışmam lazım.
Libraries gel.
Gel diyor galiba. Bekle bekle. Gel diyor gel diyor. Ben şeyle gidiyorum. Dark 1545'le gidiyorum Emirhan ben. Run away diyor. Kaç diyor kaç diyor kaç diyor. Run away diyor. Kaç diyor dostlarım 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 kaçıyorum.
Kaçıyorum. Kaçıyorum. Kaçıyorum ben bu arada dostlarım. Dostlarım. Emirhan nereye gitti? Emirhan sesten çıktı. Ne oluyor dostlarım? Bir ayrıldık da. Hayır dostlarım ben kaçıyorum. Ben kaç dedi bak. Bir olay oldu galiba, kaçıyorum. Dostlarım Dark'ı kaybettim. Dark nerede ya? Galiba kaybettim. Aha Emirhan çıktı. Emirhan çıktı dostlarım Emirhan çıktı bak. Galiba bulamayacağım Dark 1545'i. Dostlarım bakın gece oldu artık. Gece oldu ya. Galiba sunucudan çıkacağım ben ya. Çok tepki yok yani sunucuda dostlarım. Yani gece oldu artık çıkacağım galiba. Yeter artık. Kaçtı çıktı. Aha! Burası neresi? Dostlarım böyle bir yere tepelendim ben. Böyle bir yere tepelendim. Lan burası neresi? Oh, galiba beni duydular ya. Dostlarım böyle odalar var. Burası neresi lan? Dur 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 dur. Göz bloğu var. Lan. Bu kim? Lan Coder diye bir efsane vardı. Onu duymuştum. Bu Coder olabilir mi? Evet. Lan Coder. Coder'ın bu sunucuda ne işi var? Geliyorum geliyorum geliyorum. Şu an çok heyecanlıyım. Lan bu ne bu ne bu ne bu ne? Geldim. Lan. Evet. Dır sen misin? Sen misin? Gel şuraya diyor. Tamam diyeyim. Giriyorum. Dostum bu ne? Beni tuzağa mı çekti yoksa? Ben niye girdim buraya? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor şu an? Coder nasıl bu sunucuda? Coder nasıl CODEMAN sunucusunda olabilir? Nasıl Coder CODEMAN sunucusunda olabilir? Anlayamıyorum. Sen de mi kaydırıyor? Hayır. Ama o ihanet etmişti. Çık ve Hydra'ya bak dedi. Dur dur çıkıp Hydra. Hydra yok ki. Hydra ölmüştü. Nerede Hydra? Lan! Ne oluyor? Dostum! Bu ne? Hydra mı? Lan lan lan. Senin yüzün... Böyle yapmak istememiştim. Hayır hayır sen hayır ya dostlarım bak sunucudan ben yemem kodu ve Ice Steve mi? Ha Ice Steve. Ice Steve'i bir yerden tanıyorum ama aklıma geldi de. Dur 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 dur. Glitchlenmiş cidden. Dostlarım. Hayır hayır ok çıkardı, ok çıkardı. Dostum lan ok atıyor, ok atıyor. Hayır al.